Selamlar dostlarım, yeni bir konsepte karşınızdayım. Bu videoya gelen sayısı kadar diğer videoda mega kutu açacağız ve bu seri böyle gidecek, amaç hesabımızı fulllemek. İlk videonun şerefine bir tane de açtık. İlk video sonunda hesabımız bu şekilde. Bu videoya kaç gelirse serimizin diğer bölümünde o kadar mega kutu açacağız. Desteklerinizi bekliyorum.